Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Fiillere ve aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler, hatta atasözlerini öğreniyoruz ve örnek cümleler yapıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi ve cümle çevirisi yapıyoruz. Daha önce İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiili bir videoda sıralamıştık. Onun kartını biraz sonra ekleyeceğim. Bu videoda, yani serimizin onuncu videosunda to arrive fiilini çalışıyoruz. Varmak demek. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Ayrıca süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ederim. Haydi başlayalım. Şuraya hemen İngilizce'de en çok kullanılan, en sık kullanılan yüz fiil çalışmamızın kartına ekleyelim. Videoyu izlemediyseniz buradan ulaşarak izleyip çalışabilirsiniz. Hem de bu serimizin hangi sıra ile devam ettiğini de görmüş olursunuz. To arrive, Türkçe'ye varmak karşılığını verir. İki tane basit cümleyle giriş yapalım. My uncle arrived in Izmir yesterday morning. Amcam İzmir'e dün sabah vardı. E varmak diye düşünebiliriz. Bakın bir şehir ismi var. Zaten açıklayacağım biraz sonra. Dün sabah zaman belirtici. Cümlenin zamanı past simple, simple past tense değil, geçmiş zaman. The ambulance arrived on time. Ambulans zamanında geldi. On time, zamanında diye düşünebiliriz. To arrive fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Yine yıldızımızı atalım. Seriyi iyi takip edenler biliyorlar. Her videoda tam bu aşamada aynı şeyi söylüyorum. Fiille oluşturulan terimleri, deyimleri, ifadeleri, hatta atasözlerini. Mutlaka yazın ve ezberleyin. Uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Arrive in time, zamanında varmak. Biraz önce on time diye kullanmıştık. Arrive safely, sağ salim varmak. Arrive at a consensus, fikir birliğine varmak. Bakın teknik bir terim. Arrive at a decision, bir karara varmak.
Arrive at a conclusion, bir sonuca varmak. Arrive ahead of time, vaktinden önce varmak. Arrive at an agreement, bir anlaşmaya varmak. Arrive at answer, cevaba ulaşmak demek. Bunları mutlaka ezberlemeye çalışın. Tekrar bir okuyalım. Arrive in time, zamanında varmak. Arrive safely, sağ salim varmak. Arrive at a consensus, fikir birliğine varmak. Arrive at a decision, bir karara varmak. Arrive at a conclusion, bir sonuca varmak. Arrive ahead of time, vaktinden önce varmak. Arrive at an agreement, bir anlaşmaya varmak. Arrive at answer, cevaba ulaşmak demek. Bu videoda bir ek bilgi yazmak istedim. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Öğrencilerin karıştırdığı şey arrive fiili ile hangi edatları hangi durumlarda kullanmamız gerekiyor. Bir öğretmen olduğum için konuları işlerken öğrencilerin hangi konulara nerede takıldıklarını biliyorum. Videolarda da onları ayrıca açıklamaya çalışıyorum. Fiilimiz arrive fiili. Hangi edatı kullanmalıyız? Bakın when ne zaman, where neresi sorularını düşünelim. When ne zaman sorusu, where neresi, nere sorusu. İkisine de soru işaretini koyalım. Şimdi when dediğimiz zaman at, in ve on edatlarıyla arrive fiilini kullanabiliriz. At seven o'clock, saat yedide. At noon, öğlen, öğlen vaktinde derken yine at ile kullanmamız gerekiyor fiilimizi. In dersek two thousand twenty-two, iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi iki yılında. In spring, ilkbaharda, hatta şuraya yazalım. Belki bilmeyen vardır. In April, Nisan'da, Nisan ayında demek. Demek ki in edatını sene söylerken, mevsim söylerken ve ayları söylerken kullanacağız. Peki on edatını ne zaman kullanacağız? Bakın, günleri söylerken on edatı ile kullanacağız. On Friday, Cuma günü, Cuma gününde gibi düşünebiliriz ve ay ve günü söylerken, yani iki Mayıs'ta derken yine on edatı ile ilerlememiz gerekiyor. Peki where sorusuna gelelim. Yani nere, neresi? Yer belirten isimlerle kullanırken At ve in edatlarını kullanmamız gerekiyor. At edatını at the restaurant, bir yer ismi bakın. Lokantada ya da at the hotel, otelde. In edatı ile in İzmir, şehir ismi, in France, ülke isminde kullanıyoruz. Bunu mutlaka iyice çalışın ve aklınızda tutun. Hemen bir örnek cümle yazalım. Cümlede bütün edatları bir araya getirmeye çalıştım. Normalde böyle bir cümle kullanmayız ki demeyin. In two thousand twenty-two. Sene belirttik. In edatını kullandık. We arrived at the hotel. Biz otele vardık. Bakın yer ismi. In İzmir, şehir ismi. In edatı ile kullandık. At seven o'clock, saat belirtirken at edatını kullandık ve on Tuesday. Bakın gün belirtirken on edatını kullandık. Cümlenin Türkçesi iki bin yirmi ikide İzmir'de salı günü saat beşte otele vardık. Edatların hepsini birleştirerek kullanmaya çalıştım. Burayı bir tekrar edelim mi? Arrive fiilini hangi edat ile kullanmamız gerekiyor? Preposition. When ve where sorularını aklımızda tutacağız. When ne zaman, where neresi, nereye, nerede demek. Öncelikle when'den başlayalım. Ne zaman? At edatıyla kullanacağız tam saat söylerken. At seven o'clock, saat yedide. At noon, öğlen, öğlen vaktinde. In edatı seneyi söylerken in two thousand twenty-two, iki bin yirmi ikide. In spring, ilkbaharda, bakın mevsimleri söylerken ve in April, yani Nisan ayında diye düşünelim. On edatı on Friday, cuma günü, cuma gününde, on May two, iki Mayıs'ta ay ve günü birleştirerek söylerken. Where sorusuyla devam edersek at ve in edatlarını kullanacağız. At edatını bir yer ismi ile kullanacağız. At the restaurant, at the hotel gibi ve in edatı var. Bakın şehir ismi ve ülke isminde kullanacağız. In two thousand twenty-two, iki bin yirmi ikide in edatı. We arrived, biz vardık. At the hotel. Bakın yer ismi, otele vardık. In İzmir, İzmir'de. At seven o'clock, saat beşte. On Tuesday, salı gününde gibi düşünelim. iki bin yirmi ikide İzmir'de salı günü saat beşte otele vardık.
Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleriyle fiilin nasıl kullanıldığını iyice öğrenip pekiştirelim. Zaten farklı edatları yine kullanacağız. Hemen şuraya da bir şey ekleyelim. Belki oraya takılanlar olmuştur. In time ya da on time ile zamanında, vaktinde karşılığını Türkçe'ye verebiliriz. İkisi de doğru olacaktır. İkisi de kullanılıyor. I arrived home. Ben eve vardım. At nine o'clock. Eve saat dokuzda vardım. Bakın saat belirttim. At edatı ile fiilimizi kullandım. When did your uncle arrive in İzmir? Amcan İzmir'e ne zaman vardı? In edatı ve bir şehir ismi. After arriving at the train station, we had dinner together. Bakın, at edatı ve bir yer ismi. Tren garına vardıktan sonra birlikte yemek yedik. Finally, the time to close the store has arrived. Sonunda dükkanı kapatma vakti geldi. Mağazayı kapatma vakti geldi. Sophie finally arrived at a decision. Bakın, bir karara varmak. Sophie sonunda bir karara vardı. Zaten terimlerin içinde geçmişti. I arrived home. Araya bir edat koymadık. At nine o'clock burada var. Eve saat dokuzda vardım. When did your uncle arrive in İzmir? Amcan İzmir'e ne zaman vardı? Şehir ismi in edatıyla. After arriving at the train station. Yer ismi at ile kullandık. We had dinner together. Tren garına vardıktan sonra birlikte yemek yedik. Finally, the time to close the store has arrived. Sonunda dükkanı kapatma vakti geldi. Sophie finally arrived at a decision. Sophie sonunda bir karara vardı. Arrive at a decision. Bir karara varmak. Yine örnek cümlelerle devam edelim. The train has stopped. I think we have arrived in Paris. Tren durdu, sanırım Paris'e vardık. In edatı ve bir şehir ismi. We arrived at the conclusion that this new project would not work. Bu yeni projenin işe yaramayacağı sonucuna vardık. Finally, the day of the big tournament arrived. Sonunda büyük turnuvanın günü geldi. At the end of the negotiations, the two big companies could not arrive at an agreement. Görüşmeler sonunda iki büyük şirket bir anlaşmaya varamadı. Bunu da terimlerde görmüştük. Bu cümleleri de tekrar bir okuyalım. The train has stopped. I think we have arrived in Paris. Tren durdu. Sanıyorum Paris'e vardık. We arrived at the conclusion that this new project would not work.
Bu yeni projenin işe yaramayacağı sonucuna vardık. Finally, the day of the big tournament arrived. Sonunda büyük turnuvanın günü geldi. At the end of the negotiations, the two big companies would not arrive at an agreement. Görüşmeler sonunda iki büyük şirket bir anlaşmaya varamadı. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Did the ambulance arrive in time? Ambulans zamanında geldi mi? Vardı mı? There is always a lot to do when summer arrives. Yaz geldiğinde hep yapacak çok şey vardır. Selin's parents had not yet arrived. Selin'in anne babası, ebeveynleri henüz gelmemişti. The time has arrived to address the problem. Sorunu çözmenin zamanı geldi. All right, I will call you when we arrive in London. Pekala, tamam. Londra'ya vardığımızda ben seni arayacağım, sana telefon edeceğim. Did the ambulance arrive in time? Ambulans zamanında geldi mi? There is always a lot to do when summer arrives. Yaz geldiğinde hep yapacak çok şey vardır. Selin's parents, bir tane özel isim, had not yet arrived. Selin'in anne babası henüz gelmemişti. The time has arrived to address the problem. Sorunu çözmenin zamanı geldi. Address the problem, address the problem, sorunu çözmek. All right, I will call you when we arrive in London. Tamam, pekala, Londra'ya vardığımızda ben seni ararım. Ya da ben seni arayacağım diyebiliriz. Ve end of the video, geldik videonun sonuna. Serimizin onuncu videosunda to arrive fiilini, yani Türkçe'ye varmak karşılığını veren fiili detaylı bir şekilde çalıştık. Hem fiille oluşturulan farklı terimlere, ifadelere baktık. Hem fiilimizi hangi edatlarla kullanmamız gerektiğini öğrendik. Hem de farklı örnek cümleler, cümle tercümeleriyle iyice pekiştirdik. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız bu serinin devamında gelecek videolardan, farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.